Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında o zamanlar bir Osmanlı kenti olan Selanik'in Koca Kasım Mahallesi Islahane Caddesi'nde bulunan üç katlı pembe evde orta halli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi Rumeli'nin fethi sırasında bölgede nüfus müdürlüğünü ele geçirmek amacıyla Aydın'ın Söke ilçesinden getirilerek Selanik'e yerleştirilen Türklerden Kırmızı Hafız lakaplı Ahmet Efendi'nin oğludur. Annesi Zübeyde Hanım ise Orta Anadolu'da göç ettirerek Selanik'e yerleşmiş olan Hacı Sofu ailesinden Feyzullah Ağa'nın kızıdır. Yukarıdaki metinde aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yoktur? Mustafa Kemal'in ailesinin Selanik'e göç etme nedeni, evet, ee, ne diyor? Rumeli'deki fethi sırasında bölgede nüfus müdürlüğünü ele geçirmek amacıyla diyoruz. Buradan ulaşabiliriz. Mustafa Kemal'in doğum yeri neresidir? Evet, doğum yeri neresidir? Hemen şuradan ulaşabiliriz. Selanik. Yaşadığı yerin Mustafa Kemal'in üzerindeki etkileri nelerdir? Bu bir dursun. Mustafa Kemal hangi tarihte doğmuştur? Evet, bin sekiz yüz seksen bir yılında doğduğu söyleniyor. Mustafa Kemal'in anne babası tarafından dedeleri kimlerdir? Yine şurada onunla ilgili bir kimlik açıklaması söz konusu. Ama C seçeneğindeki Mustafa Yer'in yaşadığı yerin Mustafa Kemal'in üzerindeki etkileri nelerdir'in yukarıda herhangi bir cevabı olmadığından dolayı doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Atatürk'ün doğduğu yıllarda önemli bir liman şehri olan Selanik, hoşgörü ortamına sahip, Avrupa'da basılan gazete ve kitapları okuma olanının bulunduğu bir şehirdi. Selanik'in bu özelliğinin ekonomi, kültür, siyasi alanların hangilerinde ilerlemeyi kolaylaştırdığı söylenebilir. Evet, liman şehri olduğundan dolayı arkadaşlar ekonomiyle ilişkilendirebiliriz. Sonra aynı zamanda basın ve gazete kitaplarını okuma olasılığının geniş olduğu bir yeri kültürle eşleştirebiliriz. Ama yukarıda Selanik'in bu özelliklerinin siyasi yöndeki etkileri hakkında bilgi verilmiyor arkadaşlar. O yüzden ne yapamıyoruz? Ee, üçe ulaşamıyoruz. Doğru seçimimiz bir ve ikinin olduğu D seçeneği olacaktır diyoruz. Atatürk'ün yetiştiği dönemde bir tarafta geleneksel öğretim yapan mektep ve medreseler, diğer taraftan çağın anlayışına uygun olarak Batı tarzında eğitim veren okullar bulunmaktaydı. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki hangisini kanıtlamaktadır? Eğitim birliğinin oluşmadığını, ülkenin çok uluslu bir yapıya sahip olduğunu, yeni açılan medreselerin etkisiyle eğitim birliğinin bozulduğunu, eğitim sisteminin Avrupalılar tarafından kurulduğunu, demokratikleşme sürecinin yaygınlaşmaya başladığını.
Evet, sorumuza dikkatli baktığımızda arkadaşlar ne diyor? Mustafa Atatürk'ün yetiştiği dönemde, Mustafa Kemal'in yetiştiği dönemde bir tarafta geleneksel öğretimi yapan mektep ile eski tarz eğitim yapan medreseler var diyor. Diğer taraftan da çağın anlayışına uygun olan batı tarzında eğitim yapan ne vardı arkadaşlar? E, kuru eğitim kurumları vardı diyoruz. Bu bağlamda baktığımızda demek ki Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar ne var? Üç tarz eğitim yapan eğitim var. Geleneksel eğitim, medrese ve batı tarzı eğitim yapanlar var. O zaman Osmanlı Devleti'nin eğitiminde birlik var mı? Hayır arkadaşlar, yoktur. Eğitimde birliğin oluşmadığını söyleyebiliriz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Diğer seçeneklerimize baktığımızda B, C, D, E seçeneklerinin yukarıyı tam ilişkilendirilemediği görülecektir. Mustafa Kemal Manastır'da yaşadığı dönemde vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal'den ve eserlerinden Türkçülüğünü ön plana çıkaran Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilenmiştir. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in dersleriyle de tarih bilinci gelişmiştir. Bu dönemde ayrıca Avrupalı düşünürlerin kitaplarını okumaya başlamış, onların hürriyet, özgürlük ve cumhuriyetle ilgili düşüncelerinden faydalanmıştır. Buna göre Manastır şehrinin Mustafa Kemal üzerindeki en önemli etkisinin aşağıdaki hangisi olduğu söylenebilir? Fen bilimlerine olan ilgisini artması, milli tarih bilinci oluşması ve batı düşüncelerini tanıması, imparatorluk merkezini yakından tanıması, askerlik kabiliyetini geliştirmesi, liderlik özelliklerinin ortaya çıkması, doğru bir şekilde kullanılması. Evet, Mustafa Kemal arkadaşlar Manastır'da yaşadığı dönemde ondaki etkileri görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda fen bilimlerine olan ilgisi, yani yukarıda Mustafa Kemal'in fen ya da matematikle ilgisi bir bilim tarzından, bunlardaki başarısından bahsetmiş mi? Hayır, buna uğraşamıyoruz. B seçeneğimiz bir dursun arkadaşlar. C seçeneğimize bakalım. İmparatorluğun merkezini yakından tanıması. İmparatorluğun merkezi neresi? İstanbul. Yukarıda İstanbul'dan bahsediyor, Manastır'dan bahsediyor. Manastır'dan. Bunu alamıyoruz. Askerlik kabiliyetinin geliştirilmesi. Yukarıda askeriye bir eğitimden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Bunu da alamıyoruz. Liderlik özelliklerinin ortaya çıkması ve doğru bir şekilde kullanılması. Mustafa Kemal'in herhangi bir yerde liderliğinden, önderliğinden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Ama B seçeneğinde milli tarih bilincinin oluşması ve Batı düşünürlerini tanıması Manastır'dayken Mustafa Kemal burada lise eğitimini görürken yaşamıştır. Örnek verecek olursak, Namık Kemal, Vatan ve Hürriyet şairi, Türkçülük Mehmet Emin Yurdakul, bunlar milli tarih bilincinin oluşmasına sebep olmuştur diyoruz.
Ayrıyeten yine Mehmet Tevfik Bey'in tarih dersleri yine Mustafa Kemal'de milli bilinci uyandırmıştır. Bunun dışında Avrupalı düşünürlerin kitaplarını okumaya başlamış. Nerede? Manastır'da. Onlardan hürriyet, özgürlük düşüncelerini, cumhuriyet düşüncelerini tanımış mı? Tanımış. Nerede? Manastır'da. Demek ki Manastır Mustafa Kemal'in Batı düşüncelerini tanımasında da ne olmuş? Etkili olmuştur diyoruz. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Mustafa Kemal'in çocukluk ve gençliğini geçirdiği Selanik ve Manastır şehirlerindeki azınlıklar bağımsızlık talebiyle ayaklanmalar çıkarıyorlardı. Yukarıdaki bilgiye göre Mustafa Kemal'in yaşadığı bu şehirlerin milliyetçilik, mutlakiyetçilik, Osmanlıcılık düşüncelerinin hangilerinin etkisi altında olduğu söylenebilir. Evet, azınlıklar bağımsızlık talebiyle ayaklanma çıkarıyorsa arkadaşlar milliyetçiliğin burada olduğunu görebiliriz. Mutlakiyetçilik arkadaşlar tek kişi egemenliği demektir. Tek kişi egemenliği, örneğin bu padişahlık olabilir, krallık olabilir. Yukarıda e, Mustafa Kemal'in bunun etkisinde kaldığını söylüyor mu? Hayır. Osmanlıcılık düşüncesi neydi? Tüm Osmanlı vatandaşlarının Osmanlı vatandaşlarının kanun önünde eşit olmasıydı. Kanun önünde eşit olmasıydı. Eşit olması idi. Yukarıda bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bundan da bahsetmiyor. Yukarıda azınlıkların bağımsızlığından bahsediyor. Doğru seçeneğimiz ne olacaktır arkadaşlar? A seçeneği yalnız bir olacaktır diyoruz. Mustafa Kemal, Sofya askeri ateşliği sırasında bölgede kalan Türkleri ve onların yayınladıkları gazeteleri ziyaret ederek onlarla yakın ilişki kurmuş. Türklerin sosyal ve siyasi haklarını yükseltilmesi için çalışmalar yapmıştır. Mustafa Kemal'in bu faaliyetleri gerçekleştirmesine düşüncelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Türk kültürünün korunması, Balkanlardaki kültürel mirasa sahip çıkılması, ulusal bilincin geliştirilmesi. Evet, Mustafa Kemal'in Sofya askeri ateşleri sırasındaki çalışmalarından bahsetmiş. Bu bağlamda baktığımızda Türk kültürünü koruyor mu? Koruyor. Neden? Ee, nereden anlayabiliriz arkadaşlar? Türklerin sosyal ve siyasi haklarını yükseltilmesi için çalışmalar yapması, e, dolayısıyla bölgedeki Türklerle irtibat kurması, bir Türk olarak Mustafa Kemal'in Türk kültürünü koruması yönünde yaptığı çalışma söylenebilir. Balkanlardaki kültürel mirasa sahip çıkması, Ee, yine oradaki sosyal ve siyasi hakların yükseltilmesi, Türk kültürünün yükseltilmesi, oradaki gazeteleri ziyaret edilmesi, Türk gazetelerinin ziyaret edilmesi yine kültürel mirasa sahip çıkıldığının göstergesidir. Ki zaten Türk kültürünü korunuyorsa kültür, e, kültürel mirasa sahip çıkılmıştır demektir. Zaten bir ikincinin sonucu. Ulusal bilinç ne olmuştur? Bunların sonucunda bir ve ikinci öncünün sonucunda gelişmiştir diyoruz arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz bir, iki, üç, E seçeneği.
Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı sırasında geliştirdiği ve başarıyla uyguladığı yeni taktik savaş taktikleriyle sayı ve silah bakımından üstün bir ordunun sadece halk desteği sayesinde nasıl durdurabileceğini gösterdi. Buna göre Trablusgarp Savaşı'nın Mustafa Kemal'e konularından hangilerinde katkı sağladığı savunulabilir? Savaş deneyimi kazanma, zor şartlar altında karar verme becerisini geliştirme, demokratik uygulamaları yakından görme, ülkenin menfaatleri için halkı harekete geçirme. Evet, Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir ile on iki yılları arasında olmuş Kuzey Afrika'da bir savaş. Bu bağlamda baktığımızda Mustafa Kemal biliyorsunuz buraya gidiyor, gönüllü birlik olarak gidiyor. Burada yerli halkı İtalyanlara karşı teşkilatlandırıyor ve başarı sağlıyor. Ve aynı zamanda Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı neresiydi arkadaşlar? Bu Trablusgarp Savaşı'ydı. Dolayısıyla Mustafa Kemal burada savaş deneyimi kazanmış mıdır? Ka- kazanmıştır. Niye? Orta bir savaş var. Savaşa katılıp taktik yapıyor Mustafa Kemal. Zor şartlar altında karar verme becerisini geliştirmiştir. Neden zor şartlar? Çünkü Osmanlı Devleti Trablusgarp'a karadan asker gönderemiyor. Zira karadan asker göndermesi için Mısır'dan göndermesi gerekiyor. E Mısır'da o tarihlerde İngilizlerin egemenliğinde. İngilizlerin buradan karadan geçişe izin vermiyor. E, donanma olarak da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin donanması zayıf. Donanma da gönderemiyor. Mustafa Kemal zor şartlar altında ne yapıyor arkadaşlar? Orada karar verme becerisini geliştirmiş oluyor. Demokratik uygulamaları yakından görme. Yukarıda bir demokratik uygulama söz konusu değil. Yukarıda bir arkadaşlar savaştan bahsediyor. Savaş ortamından bahsediyoruz. Ülkenin menfaatleri için halkı harekete geçirme. Evet, ülkenin menfaatleridir. Çünkü Trablusgarp Osmanlı Devleti'nin bin dokuz yüz on bire kadar bir eyaletiydi. Onu savunuyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Ülke menfaatlerini harekete geçirmiş oluyor diyebiliriz. Bu bağlamda baktığımız arkadaşlar bir, iki, dört E seçeneğimiz doğru seçeneğimiz olacaktır. Ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim. Şu anda günün nasıl ağardığını görüyorsam uzaktan bütün Doğu uluslarının uyanışında öyle görüyorum. Biz büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağı şeyleri yapar gibi görünen sahtekarlardan değiliz. Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıdaki sözleri ile aşağıdaki kişisel özelliklerin hangisi arasında doğrudan bir bağlantı kurulamaz? Evet, e, gerektiğinde canımı vereceğim ülkem için diyor. Bunu hemen ne yapabiliriz? Buraya A seçeneğimizi uygulayabiliriz. Milliyetçilik yine A seçeneği, bir insanın ülkesi için canını vermesi, milliyetçi olduğunu, ülkesini sevdiğinin göstergesidir. Barışseverlik bir dursun arkadaşlar. İleri görüşlülük, evet, Doğu uluslarının uyanışını diyor. Gerçekten de ne olmuş arkadaşlar? Rusya doksanda parçalanınca, Rusya bin dokuz yüz doksanda parçalanınca Türkiye Cumhuriyetleri bağımsızlıklarını kazanıyorlar. O zaman buna da ne diyebiliriz? E, D seçeneği diyebiliriz.
E, gerçekçilik e, ne diyor? Hayaller peşinde koşmuyoruz diyor. Bunu da E seçeneğini yaparsak arkadaşlar barışseverliğinden bahsediyor mu? Hayır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Karşılaştığı bütün güçlüklere rağmen mücadelesine devam eden Mustafa Kemal bir yandan ordunun eksikliklerini giderirken diğer yandan taarruz planını gizli tutmaya özen gösterdi. Çünkü o taarruz stratejisini milletin tüm imkanlarını seferber ederek düşmanın beklemediği bir zamanda aniden harekete geçme esasına dayandırmıştı. Nitekim büyük taarruz Yunan ordusunun hiç beklemediği bir anda başlamış ve kısa sürede sonuca ulaşmıştır. Bu bilgiler Mustafa Kemal'in milli mücadelede planlama, karar alma, uygulama aşamalarının hangilerine başarılı olduğunu göstermektedir. Evet, e, baktığımız arkadaşlar sorumuza Mustafa Kemal'in e, Kurtuluş Savaşı dönemindeki yapmış olduğu mücadelelerden bahsetmiş. Planlaması doğru mu? Doğru. Karar alması Mustafa Kemal'in doğru mu? Doğru. Uygulaması doğru mu? Doğru. Nereden anlıyoruz? Milli mücadele için yapmadı mı bu şu karar almayı, planlamayı, uygulamayı? E, milli mücadele başarıya ulaştı mı? Ulaştı. Demek ki Mustafa Kemal'in tüm taktiklerinde başarılı olmuş. Doğru seçeneğimiz bir, iki, üç, E seçeneği. Milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal halkı organize etmiş ve milli mücadelenin kazanılmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal'in bu başarısında sorun çözücü olma, liderlik, teşkilatçılık özelliklerinin hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Sorun çözücü olma, evet arkadaşlar Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı yıllarındaki sorunları bir bir kendisi çözmüştür. Bu da sorun çözücü olma özelliğini gösterir. Liderlik, genelge ve kongrelerle liderlik yaptığını ne yapabiliyoruz? Açıkça görebiliyoruz. Yine kongreleri düzenlemesi, T B M N'nin açılmasına vesile olması, savaşları koordine etmesi teşkilatçı olduğunun göstergesidir. bir, iki, üç E seçeneğimiz doğru seçeneğimiz olacaktır diyoruz. Memleket mutlaka çağdaş, medeni ve yepyeni olacaktır. Bizim için bu hayat davasıdır. Atatürk'ün bu sözleri onun özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu kanıtlamaktadır. İnsanlık barışı için çalışma, evrensel değerleri benimseme, yenilikçi ve kararlı olma. Evet, insanlık barışı için çalışma var mı? Bunu söyleyemeyiz. Neden? Memleket mutlaka çağdaş medeni memleketler gibi yepyeni olacak diyor. Yani burada barıştan değil, kendi memleketinin arkadaşlar ee, gelişmesinden bahsediyor. İnsanlıkların barışı için, yani tüm milletlerden bahsetmiyor. Sadece milletin gelişmesinden, kendi milletin gelişmesinden bahsediyor. Evrensel değerleri benimseme. Evet diyor, çağdaş medeni, yani evrensel değerleri benimsiyor. Yepyeni bir devlet derken. Yenilikçi olma, e, yepyeni diyor. Buradan da buna ulaşabiliriz. Yukarıya göre Mustafa Kemal'in bu sözlerini arkadaşlar iki ve üç D seçeneğimiz olacaktır diyoruz.
Mustafa Kemal Sofya'da Osmanlı elçiliğinde görevliyken Birinci Dünya Savaşı ile ilgili gelişmeleri takip ediyor. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmemesi gerektiğini ve savaşın başlangıcında Almanya'nın yenileceğini çevresindekilere söylüyordu. Savaş sonuçlandığında Mustafa Kemal'in bu görüşlüğü haklı çıkmıştı. Bu metinde Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinin hangisi vurgulanmaktadır? Kararlılığı, ileri görüşlülüğü, bütünleştiriciliği, idealistliği, çok yönlülüğü. Evet, hemen cevabımız arkadaşlar B seçeneği olacak, ileri görüşü. Neden? Mustafa Kemal'in öngörüsü, şurada bir öngörüsü var, öngörüsü ve bu öngörü de ne olmuş arkadaşlar? Gerçekleşmiş oluyor. Bu öngörüsünde haklı çıkıyor. Demek ki daha önceden olaylara bakarak tahminlerde bulup ileri görüşü olduğunu bize gösteriyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneği.